Otomasyonlar hayatımızı onlarca kat hızlandırıyor ve kolaylaştırıyor. Hatta öyle ki günümüz otomasyon sistemleri sizin normalde aylık abonelik vererek kullandığınız uygulamaları rafa kaldırmanızı sağlıyor. İş yerinizde yapılacak şeyleri devrederek çalışanlarınızın hayatını kurtarabiliyor. Puq A I internette ve hayatınızdaki her şeyi ama aklınıza gelebilen her şeyi otomasyona bağlamanıza olanak sağlıyor. Web sitenize gelen formları veya müşteri taleplerini otomatik olarak sınıflandırıp C R M sisteminize işleyebiliyor. Sizin yerinize haberleri çekip özetleyebiliyor. Sosyal medya postlarınıza gelen yorumlara o kişiye özel yapay zeka destekli yanıtlar verebiliyor. Kalorinizi takip edebiliyor, makale yazabiliyor ve yaptığınız harcamaları da takip edebiliyor. Bunlar tabii benim kafamdan saydığım sadece birkaç tane örnek. Akıllı eviniz varsa evinizdeki cihazlara bağlanıp sizin yerinize belli saatlerde belli işlemler gerçekleştirmesini bile isteyebilirsiniz mesela. Bu videoda sponsorumuz Puq A I'yi kullanarak oluşturulmuş dört farklı otomasyon sistemini inceleyeceğiz. Bu kullanacağımız otomasyon sistemlerine normalde abonelik parası ödüyorsunuz. Puq A I'da kendimiz bu sistemleri kodla uğraşmadan kolaylıkla yazabileceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, Puq A I'yi az sonra kullanmaya başlayacağız ama öncelikle kafanızda şu soru işareti olabilir, onu konuşalım. Zaten piyasada bir sürü otomasyon sistemi var, ben neden Puq A I'yi kullanayım diyebilirsiniz. Puq A I rakiplerine kıyasla çok çok daha ucuza fiyatlandırma sağlıyor. Mesela bütün rakiplerine bakacak olursanız, ki siz bu arada şirketseniz, eğer ki otomasyonları bir ticari amaç için kullanıyorsanız, ticari amaç için kullanıp satıyorsanız normal şartlar altında bunu lisanslamanız lazım. Yani ücretsiz diye bir şey yok. Ücretsiz diye kullandığınız her şey aslında mesela şirketler için bir para ödemeniz, lisans almanız gerekiyor. Puq A I tarafına baktığımızda diğer bütün rakiplerinden çok çok daha ucuza fiyatlandırma sağladığını görebiliyoruz. Özellikle yıllık, e, fiyatlandırma aldığınızda en ucuz planda on dört dolara geliyor aylık ve baktığınızda içerisinde A I Copilot gibi bir özellik var. yedi günlük execution history, yani yedi günlük yaptığı her şeyi tek tek gösteriyor. Global değişkenleriniz var. E, yedi günlük workflow history'niz var ve bunlar rakiplerinde bu starter kısmında yok. Ee, hem de starter kısmı bile rakiplerinde çok çok daha pahalı bir şekilde veriliyor. Burada e-mail desteği bile veriliyor. Yine Türkçe e-posta desteği de alabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Ve integrations kısmına geldiğimizde burada bir sürü uygulama olduğunu görüyoruz ve sürekli yenilerini ekliyorlar. Şu an e, düzenli olarak arka planda çalışma yapılıyor. Mesela Puq A I bize önceden de sponsor olmuştu. Önceki videolarımıza da sponsor olmuşlardı. Ve birçok araç daha sonradan eklendi. E, mesela server monitoring yoktu benim bildiğim kadarıyla. Daha sonradan eklendi bunlar. Her seferinde yenisini ekliyorlar. Muhtemelen sizin geri bildirimlerinize bağlı olarak da yine yeni araçlar vesaire, e, ekliyor olacaklardır. Dediğim gibi rakiplerine kıyasla çok fazla avantajı söz konusu. Şimdi ana sayfamıza geldiğimizde burada birkaç şey görüyoruz. Öncelikle bir kredi olduğunu göreceksiniz. Bu kredinin mantığı şu. Eğer ki isterseniz Puq A I üzerinden modeller kullanabiliyorsunuz. Yani bildiğiniz bütün yapay zeka modellerini çalışma alanlarınıza dahil ederek kullanabiliyorsunuz ve bunu herhangi bir şekilde bir daha A P I anahtarıyla falan uğraşmanıza gerek kalmadan Puq A I içerisinden yapabiliyorsunuz. Kredi yükleyerek bunu başarabiliyorsunuz. Bu da işlem kolaylığı sağlıyor. Her workflow'unuz için farklı farklı A P I'ler kullanmak yerine Tek bir yerden Puq nokta A I üzerinden ödemenizi yapıp bütün A I modellerini workflow'larınıza dahil edebiliyorsunuz. Tabii burada bir sürü seçenek var ama bizim için belki önemli olan kısım workflow. Burada yeni workflow oluşturabiliyoruz. Halihazırdaki çalışma ortamlarımıza bakabiliyoruz. Az sonra detaylı olarak tekrar geleceğiz buraya. Agent kısmında sizin yerinize düzenli olarak bir şeyler yapan, otonom, herhangi bir şekilde tekrar tekrar sizin girdiğinizi beklemeden yapan agentlar oluşturabiliyormuşsunuz. Bunu açıkçası ben henüz denemedim ama ilginç, bu özellik de yeni eklendi zannedersem. Bir sistem mesajı veriyorsunuz, isim veriyorsunuz. Bir short term memory'si var, bir de model var ve sistem memory'si var. Tabii ki bunu galiba kaydettikten sonra zannedersem workflow içerisinde mi kullanacağız artık emin değilim. Workflow içerisinde kullanmamıza izin veriyor olabilir. Burada executions kısmına geldiğimizde daha önceki execution, yapılan execution'ları görüyoruz. Schedules kısmında e, halihazırda cron'la ayarlanmış şeyleri görebiliyoruz. Connections kısmındaysa bağladığım hesapları görebiliyorum. Global değişkenler kısmındaysa burada bir değişken ekleyebiliyorum ve bunu tekrar tekrar bütün e, workflow'larda kullanabiliyorum. Yine bu da önemli bir özellik. E, template'ler kısmındaysa halihazırda hazırlanmış örnek şablonlar var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Ben şimdi burada workflow kısmına geri geleceğim ve hazırlanmış örneklere bakacağım. Tabii öncelikle yeni bir workflow oluşturmak istiyorsak onu da göstereyim. New workflow'a basıyoruz ve burada şu an varsayılan da gördüğünüz gibi webhook'la tetikleniyor. Bu tetiği değiştirebilirsiniz. Yani mesela ben Telegram'dan tetiklensin. Yani bana Telegram'dan mesaj geldiğinde bu workflow'u tetikle gibi de değiştirebilirim. Bir sürü tetiklenme seçeneği var gördüğünüz gibi. Yani aklınıza gelebilecek bir şey satın alındığında, WooCommerce var mesela herhalde. Bir şey satın alındığında, e, kupon kodu oluşturulduğunda, müşteri geldiğinde, mesela müşteri kayıt olur olmaz ona şöyle bir e-posta gönder gibi bir şey rahatlıkla yapabilirsiniz. Çünkü WooCommerce'de direkt entegrasyonları var gördüğünüz gibi. Birbirinden farklı tetikleyiciler var. Şimdi esasen yaptığımız örneklere gelelim, daha güzel olur. Şimdi öncelikle bir bülten çalışma ortamı var, onu gösterelim. Mesela diyelim ki subscribe newsletter. Normalde newsletter için para verirsiniz değil mi? Birçok yere para veriyorsunuz. Sizin için bülten yönetimi yapmasını sağlıyorsunuz. Mesela bir insanın öncelikle bültenimize kayıt olması için burada bir workflow oluşturduk. Öncelikle bir webhook isteği geliyor diyoruz. Bu webhook isteği çok basit aslında. Webhook'umuzun içerisine e-posta adresi gönderiyoruz. Ardından bu e-posta adresini alıyoruz. E, Airtable üzerinden, Airtable'da bir tablo tutma yazılımı. Burada database olarak kullanıyoruz bunu. Airtable üzerinden recordları listeliyoruz. Halihazırda bu kişi e-posta adresinde ise mail gönderiyoruz. Değilse record oluşturup kayıt oluşturup mail gönderiyoruz. Bu sayede kişiyi bültenimize kayıt edebiliyoruz mesela. Şimdi bunu normal şartlar altında terminalden yapacak olsak üç noktaya basıyorum, burada webhook'a tıklıyorum ve async endpoint'imi kopyalıyorum. Ardından buraya gelip bunu yapıştırıyorum. Ve burada diyeceğim şey şu. Bir JSON dosyası gönderiyorum diyorum ve e-posta adresimi veriyorum. mail at yusufipek nokta me diyelim. Enter'a bastığımda benim için workflow run started successfully diyor. Tabi burada e-posta adresime gelecek olursam gördüğünüz gibi you're in newsletter now yazıyor. Tabi burada şunu diyecek olabilirsiniz. Tamam da abi, kullanıcı bana Böyle göndermeyecek, terminal üzerinden göndermeyecek ki. Tamam, problem değil yani. Mesela çok basit, ben şu an siteme bunu entegre edebilirim. Diyelim Gemini C L I'ye gelip fast modundayım. Newsletter'a kayıt edecek basit bir H T M L oluştur diyelim. Şimdi benim için bu H T M L dosyasını oluşturdu gördüğünüz gibi. Tek yapmam gereken, tabii ki halihazırda siteniz varsa bunu sitenize gömeceksiniz. Tek yapmam gereken index H T M L diyelim. Bunu kopyaladım, yapıştırdım ve şimdi bu index H T M L'i buraya kendi e, bilgisayarımdan yaşıyorum ama bunu yayınlayabilirsiniz tabii. Mesela youtube at yusufipek nokta me yazalım. Kayıt ol dedik. Başarıyla kayıt oldun. Tekrar e-postama gelecek olursam youtube at yusufipek nokta me'ye geldi. Yani arayüze bağlamış oldum kısacası webhook'u. Ve bu arada Airtable'ıma gelecek olursam mail at yusufipek nokta me, youtube at yusufipek nokta me'nin kayıt olduğunu görebiliyorum. Tabii bunu basit olarak gösteriyorum ama siz bunu isterseniz webhook'unuzu koruyabilirsiniz. Token var mı yok mu kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda sadece e, e-posta değil, isim soyisim falan da alabilirsiniz. Telefon numarası da alabilirsiniz. Onu da Airtable'a ona göre kayıt ettirebilirsiniz. Burada basit olarak e, sadece e-postayı kayıt ediyoruz gösterme amaçlı. Şimdi diyelim tabii ki kayıt olduk. Aynı şekilde şunu da yapabiliyoruz. Kişiyi unsubscribe etme. Aynı şekilde unsubscribe butonu koyduğumuzda kişinin mail adresini alıp, sadece mail adresini alıp unsubscribe edebiliyoruz. Ne yapıyoruz? Webhook alıyor. Yine Airtable'da var mı yok mu kontrol ediyor. Eğer kişi subscribe ise kaydını siliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir otomasyon ve tabii ki bülten varsa mesaj göndermemiz lazım. Önemli nokta da orası. Bunların hepsini bu arada bunu da yine webhook'la çalıştığı için bir arayüze entegre edebilirim. Tabii ki yani bir kendi web siteme entegre edebilirim bunu. Burada send newsletter'a gelecek olursam mesela burada ne yapıyoruz? Her saatte bir bu workflow'u çalıştır diyorum bir defa. Ardından configuration kısmında bir base I D'miz, table I D'miz var. Bu e, Airtable için geçerli. Çünkü Airtable'da istediğimiz e, email newsletter'ı bulmak için bu base I D ve table I D'yi kullanıyoruz. Burada Hacker News story'lerini getiriyoruz. Daha sonrasında e-mailimizi formatlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada basit bir JavaScript kodu kullanıyorum. Daha sonrasında burada bir loop yapıyoruz ve e-posta template'ine tek tek linkleri ekliyoruz. E, mesela az önce birisini silelim. youtube at yusufipek nokta me'yi sileyim. Şimdi gelelim mesela execute workflow diyelim. Şu an üçüncü kısımda getirdi. Loop on items dedi. Bakalım e-postanın gelmiş olması lazım. Bakın, Hacker News Newsletter. Senin için seçtiğimiz haberler bunlar gibi. Bana maili gönderdi gördüğünüz gibi. Yani aslında bunu da yine aynı şekilde arayüze bağlayabilirim. Çok basit bir arayüze bağlayabilirim. Ve bu sayede tek tıkla kayıt olanlara bülten gönderebiliyorum. Ha, biz bu arada Hacker News dedik. Hacker News olmak zorunda değil. Arayüze bağladıktan sonra yazdığım şeyi de gönderebilirim. Yani bunu göstermemin nedeni şu. Normal şartlar altında bir bültene kayıt olma, bültenden kaydı silme ve işte insanlara bülten e-postası gönderme için büyük paralar verebiliyorsunuz. Onun yerine Puq A I'de bir otomasyon sisteminde zaten bir sürü otomasyon yapabiliyorsunuz. Bunu da rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bu bir örnek tabii. Başka bir örnek gösterelim. Burada Price Tracker diye bir otomasyon oluşturduk. Burada yaptığımız şey şu. Bir Amazon linki veriyoruz abi.
Bu Amazon linkinin gidiyor H T T P request'e atıyor. İçerisinden H T M L'i alıyoruz. Daha sonrasında parse X M L kullanarak burada özellikle bakın burada price value, XPath query price value yazıyor. Price value değerini alıyoruz. Yani bu eşya, satın alacağımız Amazon'daki bu şey kaç para? Ve bu Amazon'da olmak zorunda değil. Başka bir şey olabilir ama burada XPath query'si değişebilir o noktada. Daha sonrasında list record diyoruz. Burada yine bunu neden yapıyoruz? Burada price tracker diye Airtable üzerinde bir tablomuz var. Burada base I D'mizi ve table I D'mizi girdikten sonra yapacağımız şey şu oluyor. Eğer ki link database'de varsa, var mı yok mu bunu kontrol ediyoruz. Varsa üç tane yine router atıyoruz bakın burada. Aynı fiyattaysa hiçbir şey yapmıyoruz. Update record deyip bitiriyoruz. Eğer ki artmışsa fiyat, bana mail gönder diyorum. Ve daha sonrasında update record diyorum, bitiriyorum. Veyahut da işte azaldıysa yine bana mail gönder diyorum. Bu mailin tipi değişiyor bu arada. Bakın mesela burada fiyat düşmüş. Burada fiyat artmış yazıyor. Bana mail gönder diyorum, bitiriyorum. Eğer ki bu link database'de hiç yoksa bir kayıt oluştur ilk başta diyorum. Burada rastgele bir link var. Bakalım bunun ücretine bir tane e, sponsor değil kesinlikle, rastgele bir link. yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L diyor fiyatı. Bu linki zaten daha önceden koymuşuz. yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ymiş. Mesela ben bunu değiştireyim. Yani daha önceden kayıtlı olduğu için. Mesela yirmi altı bin diyeyim. İndirimli diye bir e-posta gönderecek bize bununla birlikte. Şimdi geliyorum mesela tekrar e, otomasyonumu çalıştırıyorum. Execute workflow diyeceğim. Şimdi bakın link database'te buldu. Diyor ki fiyat düşmüş, bana mail gönderiyor. Daha sonrasında fiyatı update ediyor. Bu da böyle bir şey. Bir şeyin fiyatı değişmiş mi değişmemiş mi bu şekilde gönderip takip edebiliyorsunuz. Rakiplerinizi takip edebilirsiniz. Veyahut da hakikaten bir şey satın alacak olabilirsiniz. Onu takip edebilirsiniz. Bir de son olarak göstermek istediğim bir workflow daha var. Uptime Monitor. Bu da bildiğiniz siteniz çöktü mü çökmedi mi uyarısı gönderiyor. Mesela bunun için bir tool'ları var. Server Monitoring adında. Diyoruz ki her beş dakikada bir bunu çalıştır. Neyi çalıştırıyoruz? Tool Monitor. Buraya mesela server U R L Puq U I yazmış. Burada beklediğimiz status code ne? iki yüz. Eğer ki iki yüz ise sağlıklı demek, hiçbir şey yapmıyoruz. Eğer ki iki yüz değilse bana mail gönder. Yani burada bunun çalışıp çalışmadığını deneme amaçlı şöyle yapabilirsiniz. Şimdi execute workflow dediğimizde iki yüz olduğu için problem yok. Ama şayet iki yüz bir yazarsak, bakın mesela iki yüz bir olmadığı için, iki yüz bir vermediği için iki yüz verdi çünkü. Bana mail gönderiyor gibi. Bu da böyle bir otomasyon. Bunu kullanarak da sunucunuz, siteniz çöktü mü çökmedi mi görebiliyorsunuz. Tabii bunlar birkaç otomasyon fikri. Puq A I'nin web sitesine girdiğinizde, az önce de göstermiştim, integrations kısmına geldiğinizde bir sürü ama bir sürü entegrasyon seçeneğiniz var ve bunların üstüne sürekli yenisi ekleniyor ve arayüz iyileştiriliyor. Benim mesela ilk kullandığımdan bu yana kesinlikle arayüz iyileştirilmiş. Çok daha responsive hale getirilmiş, çok daha kullanışlı hale getirilmiş. Arka planda yerli bir ekip var ve harıl harıl çalışıyorlar uygulamayı daha iyi hale getirebilmek için. Aynı zamanda dediğim gibi birçok rakibine kıyasla çok daha ucuz ve Ücretsiz deneme başlatabiliyorsunuz. Eğer ki kafanızda bir soru işareti varsa, bana göre mi değil mi diyorsanız e, ücretsiz deneme sürümüyle başlayabiliyorsunuz ve herhangi bir e, pakette de e-posta desteği almanız mümkün. Evet, Puq A I hayatımızı kolaylaştıran muhteşem bir uygulama ama size bir soru sormak istiyorum. Android'de hayatınızı kolaylaştıran kaç uygulama var? Aslında bunun cevabı onlarca ama siz bu uygulamaların farkında olmayabilirsiniz. Android'de hayatınızı kolaylaştıracak birbirinden güzel uygulamaları keşfetmek için daha önceden çektiğim şu videoyu izleyebilirsiniz.